Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, herkese hayırlı günler diliyorum. Şimdi varlık yönetim şirketleriyle anlaşamayan vatandaşlara birçok mesaj var ama iki tanesini size şimdi ekranlara getireceğim. Vatandaş nasıl varlık yönetim şirketi borcunu anlaşma yaparak kapatmış onu göstereceğim. Ve eğer benim dediklerime harfiyen uyarsanız bu borcu istediğiniz miktara göre belki ona yakın miktarda kapatma şansınız yüksek olabilir arkadaşlar. Şimdi Instagram'dan yazmış. Bu icra borcu da yine varlık yönetim şirketi. Ee, Gökhan Bey, sizi takip ederek çoğu icralık dosyamdan kurtuldum. Şu an sicil olarak tertemiz bir sayfa açtım. Ee, bilginize. Bir önceki arkadaşlarım işte birinci ekran görüntüsünü tekrar görelim. Ne diyor burada biliyor musunuz? Ödemeyi yaptıktan sonra bakın kredi kartı da çıktı diyor. Yani o kredi kartı nasıl çıktı? Bir de sicil affı dilekçesi aldı bu arkadaş benden. Sicil affı dilekçesini de bankanın genel müdürlüğüne gönderdi ve kredisi de onaylandı arkadaşlar. Peki hangi dilekçeyi aldı bizden? Üçüncü ekran görüntüsü gelsin arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi iki sayfalık bir varlık yönetim anlaşma talep dilekçesi var arkadaşlar. Bu dilekçenin ön kısmında e, anlaşma sağlamak istediğiniz tutar e, veya yapılandırma yapmak için aylık ödeyeceğiniz miktarı buraya yazıyorsunuz üst tarafa ve varlık yönetim şirketinin genel müdürlüğüne gönderiyorsunuz. P T T'ye gidiyorsun, varlık yönetim şirketinin genel müdürlüğüne gönderiyorsun. Peki varlık şirketinin adresi nerede? O dilekçenin içerisinde yazıyor. İlk sayfada yazıyor. O adrese göndereceksin kardeşim. WhatsApp numaramızı önce vereyim. sıfır beş yüz kırk üç altı yüz kırk bir altmış bir yetmiş yedi. WhatsApp'tan yedi yirmi dört yazarak dilekçenizi alabilirsiniz. Bir de arkadaşlar varlık yönetim şirketine e, borcu olan kardeşlerime şunu bilmesini istiyorum. Oturduğunuz yerden bu borç ödenmiyor kardeşim. Mücadele ederek ödeniyor. Mücadele ederek. Yani oturdun, ben varlık şirketi beni aradı, borcumu ödeyeceğim ama ne zaman ödeyeceğim bilmiyorum. İlgilenmiyorum da. Kardeşim bak, her gün rahatsız edileceksin. Suç olduğunu biliyoruz tabii ama rahatsız edileceksin. O zaman bunun yöntemlerini bul. Bak ben bir yöntem buldum dilekçeyle ilgili. Bu yöntemi bir dene mesela. Benden dilekçe almana gerek yok. Sen kendin uğraş, kendin mücadele et. Ben herkese söylüyorum. İlla benden dilekçe almanıza gerek yok. Kendiniz de mücadele edebilirsiniz. Kendiniz de dilekçe hazırlayıp gönderebilirsiniz. Peki bu dilekçenin içerisinde ne var diye soranlar var. B D D K'nın belli başlı yönetmeliği var arkadaşlar. E, tahsilat süreciyle ilgili yönetmeliği var. E, ve en sonunda da anlaşma sağlamak istediğim ücreti yukarıda belirttim diyorsun ve bunun haricinde bu, bu anlaşmaya varamıyorsan beni bir daha rahatsız etme diyorsun. Dilekçenin amacı bu. Birçok, yani sadece iki tane ekran görüntüsü gösterdim ama şimdi videoyu yükseltmek de istemiyorum. Yani uzatmak da istemiyorum. Birçok mesaj geldi bana. Varlık şirketiyle anlaştım. Dilekçeyi gönderdim. Beni aradılar. Uygun fiyata anlaştık. Yani sen bir teklif veriyorsun. O teklif veriyor. Ortada buluşuyorsunuz bir şekilde. Ee, anlaşamaya da bilirsiniz. İlla bu dilekçe sana kesin anlaşma yapacağın anlamına gelmiyor kardeşim. Ama denemende fayda var. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. WhatsApp numaramız yedi yirmi dört açık arkadaşlar. Müsaitlik durumda dilekçenizi hazırlayıp gönderiyoruz. Arkadaşlarımız denemiş olmuş. Sen de bir dene bakalım. Bir bakalım. Bir de bunu dene bakalım. on yıldır anlaşamıyorsun. beş yıldır anlaşamıyorsun. Dene bakalım bir kardeşim. Görüşmek üzere.